CoinEx Türkiye'den herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlere Eylül ayında Coinex'te listelenen Bone ShibaSwap, District O X Network ve dHEDGE Dao adlı yeni kripto para projelerinden bahsedeceğim. Bone ShibaSwap Coin nedir? Bone ShibaSwap, Shiba Inu ekosistemine ait ve ShibaSwap içinde ShibArmy'nin yaklaşan tekliflerine oy kullanımı için geliştirilen bir yönetim belirtecidir. Tüm ShibaSwap protokolünde yapılacak değişikliklerin oylaması adına kullanılan Bone Coin, kullanıcılarının Shiba Inu Doggy DAO aracılığıyla protokolde yapılacak değişikliklere öneride bulunma şansı sunan bir kripto para birimidir. Bone ShibaSwap Coin, DeFi platformlarının bir sonraki evrimi olan ShibaSwap'ı oluşturmak için Shib ve Leash ile birlikte geliştirildi. Ekosistemi değiştirecek konularda kullanıcılarına fikir verme opsiyonu sunacak şekilde geliştirilen Bone Coin'de maksimum arz sınırlandırılırken elinde daha fazla Bone tutan kullanıcıların oylamadaki ağırlığını arttırdığı bir mekanizma benimsendi. District O X Network Token nedir? District O X Network Token, E R C yirmi standartı kullanılarak oluşturulmuş Ethereum tabanlı bir token'dır. Platformun açıklamalarına göre bu token, District O X ağının gelişimine kullanıcıların katılımını, koordinasyonu ve sonunda ağ yönetişiminin topluluğa verilmesini kolaylaştırmak için oluşturuldu. Öte yandan platformda ağ üyelerinin özel bir ek hizmetler paketinden faydalanabilmeleri için bir oylama oyunu şeklinde tasarlanmış District Registry bulunuyor. District O X Coin de bu sisteme katılabilmek için gerekli olan çok amaçlı bir token'ı temsil ediyor. Ayrıca ağ katılımcıları tarafından yapılan teklifler için onaylama veya onaylamama durumunu belirtmek için de D N T Coin kullanılıyor. District O X platformunun dağıtık topluluk piyasalarında görülen bir dizi koordinasyon sorununu ve verimsizliği çözdüğü ifade ediliyor. Buradaki nihai amaç merkezi bir otoriteye ihtiyaç duymadan gelişebilen ve kendi kendini idame ettiren bir ekosistem yaratmaktır. dHEDGE Dao Coin nedir? dHEDGE, Ethereum blok zincirindeki yatırım hareketlerini yönetmek amacıyla kullanıcı sermayelerinin performans kaydına dayalı olarak değişik stratejilerde çalıştırılabilecekleri tek durak bir koordinat olduğunu iddia ediyor. dHEDGE, yatırımcıların yatırımları üzerinde tam mülkiyeti ellerinde tutacakları izinsiz bir protokol oluşturmak için blok zinciri teknolojisinden yararlanmayı ve en iyi yöneticilerin sermayelerini takas etmelerini sağlamanın ödüllerini toplamayı hedefliyor. Yatırımcılar dHEDGE protokolünü kullanarak herhangi bir zamanda herhangi bir kilitlenme olmaksızın pool tokenlarına yatırım yapmak, depolamak ve satmak için herhangi bir E R C yirmi uyumlu cüzdanı merkezi olmayan uygulamaya kolayca bağlayabilecektir. D H T, D H'in yönetişim belirtecidir ve platforma ademi merkeziyetçilik sürecine rehberlik etmede kilit bir rol oynayacaktır. Başka bir videoda görüşmek üzere. CoinEx'le kalın.